Günaydın. Bugün Abdullah Bulca dayımızın balkonunu yapıyoruz. Kendisi arıcı. Balı harikaymış arkadaşlar. Balından almak isteyenler Ağustos ayı mıydı dayı? Evet. Ağustos ayında buraya gelsin. Kılanın girişinden hemen sağa dönüyoruz, geliyoruz. Evet. Abdullah Bulca dayımızın balkonunu bitirdik, karolarını. Güle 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 otur inşallah dayı. Güzelce balkonun karolarını yaptık. İnşallah Ağustos ayında da balını yiyeceğiz Abdullah dayımızın. Doğal balını. Bu civarın en iyi doğal balını üretiyor. Haberiniz olsun.
Ya, şeyi zaten belki köye sorabilirler yani.
Evet, ben sordum zaten ya. Çok güzel balı var dedi Ömer. Sağ ol senden de. Senden de dayı.